Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi belirtmekteyim. Öncelikle beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Gruba gelmek isteyen arkadaşlar varsa da ilk önce şu Eylül trade'lerindeki yaptıklarımızı ve başarısız olduğumuz trade'leri de göze alarak gelsin. Grup bilgilendirmeleri burada. Bunları okuyabilir. Şimdi dostlar, masada hala da paralar var. Fakat şöyle bir durum var. Bitcoin dominansı yükselişine devam ederken şu anda 4 saatlik mumda bir aşağıya doğru inme görüyoruz. Dominans şu anda 45.91. Ben 46'dan döneceğini düşünerekten bir trade'e girdim. Fakat o trade'den başarısız olarak ayrıldım ve şu an o düşüş gelmiş gibi gözüküyor. Hala da teyitlemedi. Onun için hiç aceleye gerek yok. Buradan 49'a da gidebiliriz dominansta. Çünkü ben Bitcoin'in önünü açacaklarını düşünüyorum. Bu 57.800 bandı çok önemli. Eğer bu da yukarı doğru kırılırsa Bitcoin'de 60K'ların geleceği, altcoin'lerin de Bitcoin dominansı bununla paralel olarak artışına devam ederse ezilmeye devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda hafif bir gel gel yapıyorlar gibi geliyor bana piyasa şöyle sağa bakınca. Bence hala da altcoin'ler için tehlike geçmiş değil. Hala da ezilmeye devam edebilir. Bununla ilgili konuşalım. Hatta bir total market cap ve total 2'ye de bakalım. Bakın gördünüz mü? Total market cap 2.381'den red yedi. Şu anda 2.313 bandını çok güzel bir retest dedi. Şu anda yeşil iyi gidiyor ama buranın kırılması lazım. Mesela sepet için, sepet iptal benim. Sepet için neyi bekliyorum? Buranın kırılmasını bekliyorum. İkinci olarak bakın verileri size veriyorum. Sizler de takip edebilirsiniz. Pardon. Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansı. Bu yükseliş trendini kırmasını bekliyorum. Ayrıyetten kıramazsa risk alacak olursam gelir 49'a Bitcoin dominansı. Bitcoin biraz daha uçar, 60K'ların da üstüne çıkar. Altcoin'ler daha da ezilir, büzülür. 49'da girerim masaya. Yani her türlü risk var zaten. Risk alamazsan kazanamazsın. Deneme yaparız. Hiç sıkıntı yok. Ayrıyetten Total 2'ye gidiyoruz. Şimdi toplam altcoin'lerdeki para miktarı bakın. Bitcoin dominansının tam tersi yeşil şu anda. O da ilerliyor. Zirvesi burada.
Gelir bu da 1.323'e doğru ilerler. Hiç telaş panik yapmadan kırıldıktan sonra denemelere gireriz dostlar. Bakın burada çöküş gelmişti. Bence gel gel yapıyorlar. Bence Bitcoin gidecek gibi geliyor bana. Yani altcoin'ler bir süre daha maalesef ezilecek gibi geliyor bana. Ama orta vade düşünen arkadaşlar varsa sağda bakın bunlar aslında bir indirim. Alım yapabilirsiniz veyahut da almazsınız. Sizin bileceğiniz iş. Şimdi Doge'ye geçelim. Doge'de ne olacak? Doge 22 cent bandında. Bir türlü 26 cent bandına Dogecoin'i attıramadık. Atmadı yani. 26.75'in üstüne çıkmadı. Mum attı fakat kalamadı. Sonra bir düşüş. Kremalardaki kesişimi görüyorsunuz. Yani Doge'de de alım yapmak isteyen varsa Doge'yi bu noktadan da alabilir. Yani 21 cent. Ayrıyetten 19 centi de bekleyebilir. Küçük küçük eklemeler yaparak Dogecoin'leri cüzdanlarında tutabilirler. Bence bu bir indirim dostlar. Hani altcoin'lere biraz daha sabır diyorum. Yani sepet içinde sabır ama orta vade bir sepet düşünen varsa şimdi de alım yapabilir. Buralar indirim. Kısa vadede biraz daha beklemek lazım. Bence beklemek lazım. Bilemiyorum. Ben bekleyeceğim dostlar. Alım yapmak isteyen buyursun bu noktalardan alım yapabilir. Dominance'a tekrar gelelim. Beklemek lazım. Teklenecek. Ondan sonra ben de giriş yapacağım. Yine trade usulü. Bir sepette düşündüğüm coinler var. Sepeti de yaparım. Bakarım artık önüme. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü anlamsız yani. Buradan Bitcoin'in uçurmaları lazım. 60'ları görmesi lazım Bitcoin'in. 63, 65. Ondan sonra gelir altcoin'ler herhalde. Bana göre. Dominans biraz bir doygunluğa ulaşması lazım. Biraz yükselmesi lazım da. Yani red yiyecekse 49'dan red yesin. 47'den yesin. Yani nakiti bulunduranlar için bir fırsat aslında. Yavaş yavaş geliyor fırsat diye düşünüyorum. Yani ne olur Bitcoin buradan bir düşerse 55.800'ün de altına, 53'lere doğru ivme kazanırsa, altcoin dominans düşmeye başlarsa altcoin'lere girilir arkadaşlar. Zaten siz böyle teknik olarak işlem açarsanız sizin gibi dünya üzerinde milyonlarca insan da bu teknik olarak o sizin yaptığınız işlemin aynısını açacak. Ve böyle ne olacak? Hacim toplanacak. Hani altcoin'lerde altcoin'ler rally'e başlıyor. Bu kadar basit aslında bu işlem. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dogecoin'i dediğim gibi tekrardan bakın. Verdim noktalarını. 21 cent ve 19 cent bandı. Bizim Doge'de çok iyi şeyler görmemiz için 26 centleri aşmamız lazım dostlar. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.